Ben başlıyorum, hızıma yetişin. iki bin yirmi bir epilepsi algı araştırmasının sonuçlarına göre toplumun epilepsili bireylere olan ön yargılarını biraz da olsa kırmayı başardık. Ama hala yolumuz uzun. iki bin yirmi bir farkındalık elçimiz, küçük yaşlarda epilepsiyle tanışan başarılı sanatçı Murat Dalkılıç oldu. Murat'ın epilepsinin işe alınmamakla ne alakası var dediği, bu uğurda panduf giydiği bir farkındalık filmi çektik. Birçok ünlü sanatçı, influencer, hekim, gazeteci, belediye ve spor kulübü dijital filmi sosyal medya hesaplarından yayınladı ve epilepsi farkındalığına destek oldu. Sağ olsunlar. Öyle sadece film çekip bitirmedik. Her yerdeydik. Ne alakası var konseptli mor gözlük Instagram filtresi hazırladık. Gazetelerde, radyolarda, televizyon programlarındaydık. Çukur dizisinin duvarlarındaydık. Farkındalık mesajlarımızı Çukur'a özgü bir üslupla izleyicilere ulaştırdık. Tam da o bölümde epilepsili bir kadının evlilik sahnesi vardı. Epilepsinin evlenememekle ne alakası var sahiden? İzninizle bir soluklanayım.
Oh. Çok şükür ya Rabbim.
Otobüs, metrobüs, metro ve vapurlardaki T V ekranlarındaydık. Fatih Sultan Mehmet ve Yavuz Sultan Selim köprüleri epilepsinin mor rengine büründü. Biraz da spor konuşalım. Beşiktaş Konyaspor maçında sahadaydık. Ah o gözlükler ne yakıştı. Trabzonspor bu yılda gönüllü desteğiyle farkındalık videosu çekti. Ön yargılar Ekuban'a bile ne alakası var dedirtti ya. Sadece futbol değil, basketbolda da sahadaydık. Hem de milli maçlarda bile. Belediyeler de epilepsi farkındalığını arttırmak için bizlere katıldılar. Epilepsi ve evliliğe dikkat çekmek için düğün nokta com kampanyamıza destek verdi. Türkiye'nin büyük işveren platformu kariyer nokta net'le bir işbirliği gerçekleştirdik. Epilepsi ve iş hayatına yönelik farkındalık mesajlarıyla hazırladığımız mailingle Türkiye'deki yirmi üç bin dokuz yüz İ K personeline ulaştık. iki bin yirmi bir Epilepsi İçin Bak farkındalık kampanyamız milyonlarca kişiye ulaştı. Ha bu arada ben Sanem Gamze Gülşen. Case video olur, reklam filmi olur, bana ulaşabilirsiniz. Erkek sesi de çıkarabilirim.